Pjanic, Ghezzal, Josef de Souza. Beşiktaş kalabalık geldi. Josef bıraktı ceza sahası. Oğuzhan son anda Şehiç. Beşiktaş'ın gole yaklaştığı an. Şimdi orta içeriye Josef. Karambol boşta kaldı. Vida geldi. Atak devam ediyor. Gol pozisyonu şut Şehiç. Gole yaklaştığı an Batshuayi ile Beşiktaş'ın Şehiç gol şansı tanımadı. Guilherme içeri doğru gönderdi. Kafa dışarıya. Mpoku müdahale geliyor. Aldı topu Mpoku. Mpoku çalım denedi Mpoku. Ardından düdüğünü çaldı. Mete Kalkavan, sakatlık var. Pjanic. Sarı kart. Kendi gitti Larin. Larin'den Batshuayi'ye. Michy Batshuayi. Skubic önünde. Batshuayi. Michy Batshuayi. Dönen top Larin. Kyle Larin boşta kaldı direkten. Döndü top. Bir kafada. Şimdi dışarı gidiyor. Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal. Direkt ardından dışarıya. Kyle Larin bir de bana atlıyor. O bıraktı Oğuzhan'a. Ceza sahası. Şimdi orta savunma girdi araya. Köşe vuruşu diyor Mete Kalkavan. İtirazlar var Beşiktaşlı oyunculardan. Raşit Ghezzal yerden bıraktı Josef de Souza. Josef vurdu son anda. Şehiç. Parmaklarının ucuyla. Guilherme. Ahmet Aslan'a doğru. Ahmet Aslan kontrol. Ahmet Aslan, Ersin. Sonrasında Montero. Konyaspor'un gole yaklaştığı an. Ersin ve Montero. Mihalak. Mihalak. Vida'dan kurtardı top Mihalak. Mihalak gidiyor. Ceza sahasına girdi. Şimdi orta, Ersin dokundu. Skubic geliyor. Bir ortada Vore, gol! Konyaspor öne geçiyor. Dakika doksan, Ahmet Aslan. Ahmet Aslan'ın golü. Konyaspor son dakikada golü buluyor. Oyuna girdi, golünü attı. Bu hafta da attı. Ahmet Aslan'ın golü. Konyaspor bir sıfır önde. Rıdvan taç atışını kullanıyor. Sekti top Batshuayi. Orada bir sakatlık var Adil yerde. Düdüğünü çaldı Mete Kalkavan. Faulü verdi. Batshuayi itirazları ve sarı kart. Batshuayi. Batshuayi zorladı. Batshuayi geçti. Batshuayi yerde, top dışarıda.
Maç bitti Konya'da. Kazanan Konyaspor.